Belediyeler aslında vatandaşlara en yakın kamu kurumları. Kadınların gündelik hayatlarına dokunan, onların farklı ihtiyaçlarına cevap veren veya verebilen kurumlar. Biz bunun farkındalığıyla belediyeye yönelik bir çalışma yapma kararı aldık KA.DER'le. Çünkü belediyeler gerçekten kadınların ihtiyaçlarını tespit etmek, bunlara çözüm üretmek, hizmet sunmak, onları desteklemek, güçlendirmek gibi çalışmalar yapabilecek, bunu zaten mevzuat gereği de yapması gereken kurumlar. Kapsayıcı Belediye Yönetişim Karnesi aslında belediyelerin hem kurumsal yapıları, hem işleyişleri, hem de politikaların daha kapsayıcı hale getirilmesi için hazırlandı. Bundan ne demek istiyoruz? Bir belediye kendi ilçesindeki veya kendi ilindeki yaşayan kadınların sorunlarını, ihtiyaçlarını, taleplerini veri temelli olarak tespit ediyor mu? Bunların yaşadığı mahalle veya bölgelerdeki e, temel ihtiyaçlarını, örnek veriyorum, kreş mi ihtiyaç duyuluyor yoksa bir mesleki eğitim merkezine mi ihtiyaç var? E, veya e, belli bir mahallede yoğun bir e, ev içi şiddet söz konusu. E, buradaki aslında önceliğim benim kreş değil de kadınların korunması mı gibi soruları sorması gerekiyor. E, bu noktada belediyelerdeki çalışmaları yönlendirecek, e, izleyecek ve değerlendirecek bir araç e, kapsayıcı belediye yönetişim karnesi. Aslında kapsayıcı belediye yönetişim karnesi e, belediyelerin kendi çalışmalarını olabildiğince kız çocukları ve kadınların ihtiyaçlarına, taleplerine uygun hareket etmesini sağlamak üzere hazırlandı. Bir tarafı bu. Diğer bir konu da aslında vatandaşların ve sivil toplum kuruluşlarının kendi belediyelerinin e, toplumsal cinsiyet e, alanında yapmış olduğu faaliyetleri izlemesi, değerlendirmesi ve gerektiğinde de aslında savunuculuk veya işbirliği sağlaması için de bir araç. En temelde ne yapar e, aslında baktığınızda e, kapsayıcı belediye yönetişim karnesi? Belediyelerin katılım, temsiliyet, e, karar, kaynak kullanma, hizmet sunumu gibi bütün alanlarında kadın ve erkek eşitliğini e, sağlamak üzere bir takım göstergeleri ortaya koyar. Örnek vermek gerekirse bir belediye harcamış olduğu paranın yüzde kaçını kadınlar için kullanmış oldu, kaçını kadınlara dokunan hizmetlere harcamış. Şimdi toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayalım dediğimizde bunun mali bir boyutu olduğunu da, hizmet boyutu olduğunu da göz önüne almak gerekiyor. İşte Karne aslında biraz bunu sağlıyor, bunun farkındalığını sağlıyor.
Karne ile aslında kadınların zaten karar alma mekanizmalarında belediyenin tüm yapı, birim, işleyiş ve idari birimlerindeki eksik temsiliyetiyle beraber Ee, aslında olmasını arzu ettiğimiz kendi ihtiyaçlarını birincil ağızdan aslında yetkili mercilere iletebilmesi, bu noktada aslında belediyeleri bir itici unsur olarak vatandaş tarafından, kadın, erkek, tüm vatandaşlar tarafından ihtiyaçlarının, e, ihtiyaçlarının iletilerek bu mekanizmanın çalışıyor olması. Aslında şöyle düşünün, büyük bir resim var. Belediye aslında kendi sınırları içerisindeki hem kent merkezinde hem de kırsaldaki ka-, e, tüm vatandaşlara çeşitli hizmetler sunuyor. Sunmakta zorunda. Ama bu hizmetler gerçekten ihtiyaçlara göre mi yapılmış? Farklı kesimlerin ihtiyaçları bu hizmetlerin tasarlanması noktasında dikkate alınmış mı? Ölçümleme ve değerlendirme araçları kullanılmış mı gibi bütüncül resmi aslında bize ortaya çıkartıyor ve o kareyi siz aldığınız zaman aslında hangi noktalarda eksiklikler olup olmadığını görebiliyorsunuz. Ee, Kapsayıcı Belediye Yönetişim Karnesi bir belediyenin, e, sistemli ve bütüncül olarak aslında ve veriye dayalı olarak somut göstergelerle kapsayıcılığını ölçümlemek için özgün bir model. Bu noktada bir belediye küçük küçük parça parça birbirinden bağımsız olarak yaptığı tüm faaliyetlerini, kapsayıcılık, kadın ve kız çocuklarının yerelde güçlendirilmesi için yaptığı tüm faaliyetleri aslında tek bir noktada bir modelle ölçümleyebiliyor. Bu hem zaman olarak hem de bütün resim içerisindeki bir puzzle gibi düşünün. Eksik parça nereler ya da hangi noktada daha çok, e, darboğaz var ve o darboğazı geliştirebilir. Bütün resim içerisindeki eksik noktaları gö- görerek aslında bir öz eleştiri yapabilir ve kendisinin eksik noktaları budur, güçlü noktaları budur. Bu noktalara daha çok temas etmesi gerekebilir, e, nok-, e, hususunda bir bakış açısı sağlıyor.
Aslında biraz da yani vatandaş ve sivil toplum kuruluşları açısından ele alırsak da herhangi bir vatandaşımızın veya bir sivil toplum kuruluşunun e, belediyenin bu alanda yapmış olduğu çalışmalar neler veya neler yapabilir değerlendirmesi açısından da bir araç, yönlendirici araç. Zaten biz şey diyoruz, kap, yani e, kadınlar açısından kapsayıcılığı haritalamak ve ölçümlemek için ilk başta kullanılması gerekiyor. Ee, örnek verelim, e, bu konuda daha aktif olmak isteyen bir kadın e, yurttaş, e, karne içerisinde verilen göstergeleri kullanarak e, belediyenin hangi hizmetleri yaptığını rahatlıkla daha kolay diyelim anlayabilir. E, sivil toplum kuruluşları açısından baktığımızda da aslında bütünlüklü olarak belediyelerin kadınların ihtiyaçları ve talepleri veya toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak konusunda neler yapması gerektiği açısından da bütünlüklü bir resim veriyor. Bir yönlendirici araç işlevi de görüyor. E, belediyeler aslında kapsayıcı belediye yönetişim karnesini e, işini oldukça kolaylaştıran bir araç.
E, bu yayına bakarak e, kendilerinin e, katılım, temsiliyet, kaynak kullanımı, sorumluluk, adillik gibi farklı ilkelerden e, ne yapabileceği konusunda somut bir yönlendirici. Yani bir belediye başkanının veya orada çalışan bürokratların sorabileceği soruların birçoğunun cevabını orada aslında içeren bir yayın. E, bu noktada oldukça işi kolaylaştıran bir araç. Birincisi bu. İkincisi de e, gerçekten e, bir ilçede, bir e, mahallede kadınların güçlendirilmesi, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasında da hangi çalışmalar yapılabilir? Burada nelere öncelik vermek gerekir gibi de çok daha pratik, çok daha spesifik yönlendirmeler yapan bir araç.
Tüm vatandaşlar kapsayıcı belediye yönetişim karnesini rahatlıkla kullanabilirler. Çünkü tüm iki yüz otuz bir göstergenin sonucunun ne olacağı bir belediyenin kamuya açık olarak paylaştığı stratejik plan, performans programı, faaliyet raporu gibi basit bir aramayla bulunabilecek verileri derleyerek analiz edildiği için rahatlıkla sonuçlara erişilebilir. Vatandaşlar da bu modeli çok kolaylıkla kullanabilir. Bununla beraber örneğin bir belediyenin sığınağının olup olmadığı veya bir belediyenin meclis üyelerinde kadın erkek dağılımı veya bir belediyenin kadın erkek fırsat eşitliği komisyonu olup olmadığı veya eşitlik biriminin olup olmadığı gibi tüm veriler rahatlıkla belediyenin web sayfasından veya yayınladığı raporlardan ulaşılabilir.
Bu aracı herkes kullanabilir. En başta da kadın vatandaşlar kullanabilir. Yani benim belediyem kadınlarla ilgili olarak veya kız çocuklarıyla ilgili olarak ne yapıyor, nasıl yapıyor, ne kadar para harcıyor, hangi faaliyetleri yürütüyor?
E, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlama noktasında e, bütüncül bir araç olduğunu vurgulamıştık. Toplumsal cinsiyeti ana akımlaştırma noktasında, yani belediyenin e, söz verdiği, e, taahhüt ettiği eşitlik hususundaki maddeleri gerçekten uygulayıp uygulamadığı ve buna gerçekten adil bir bütçe dağılımı yapıp yapmadığı gibi konuları aslında bizim şeffaf olarak görebildiğimiz bir e, araç olarak hizmet ediyor. Yani bu karneyi göstergelerini herhangi bir vatandaş, bir belediye çalışanı, bir sivil toplum kuruluşu temsilcisi alarak belediyenin de bütün kamuya açık olarak paylaştığı verilerle kontrol ederek aslında objektif olarak aynı sonuçlara ulaşılabilir. Yani bilimsel olarak geçerliliği ve güvenilirliği herkes tarafından her zaman test edilerek onaylanabilir. Bu nasıl bir yaklaşım sunuyor? Yani günümüzde en büyük sıkıntılardan birisi biliyoruz veriye ulaşma. Bizim buradaki amacımız aynı zamanda belediyelerin kendi verilerini şeffaf bir şekilde kamuyla paylaşması noktasında da bir itici güç olması. Özellikle de toplumsal cinsiyet eşitliği noktasındaki verileri paylaşmasını arzu ediyoruz. Bu ne demektir?
Hizmetlerden kaç kadın faydalandı, kaç erkek faydalandı veya kadın vatandaşlardan kaç şikayet geldi, erkek vatandaşlardan kaç şikayet geldi gibi sorular e, sorularak aslında toplumsal cinsiyete duyarlı veri analizinin yapılıp yapılmadığı da yine karne ile test edilebilir. Kısacası aslında toplumsal cinsiyet eşitliğinin yerelleştirilmesi, belediyenin bütününe sirayet etmesi, yani belediyenin tamamında kurumsallaştırılması noktasında bütüncül bir araç olarak hizmet ediyor.